Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Survival serimize devam ediyoruz. En son hatırlarsanız kendimizi gece vakti korumaya almak için buraya girmiştik. Artık çıkmamız lazım ama gündüzü bekleyemeyeceğim açıkçası. Bu ormana girmememiz gerektiğini düşünüyorduk. Fakat yemişim ormanı diyerek. Ya ne var lan? <gasps> Bebek, bebek şey geliyor. Bebek zombi. Bu adam mesleğini neden kaybetmiyor? Ben anlamadım ya. Nether'a gitmeden önce köylülere bir yer yapacağım. İki tane köylü getireceğim. Onlar orada üreye dursunlar. Zaman içerisinde orada da bir sürü köylü biriksin. Uğraşmayalım iki saat başka yerden köylü taşımakla. Yatakları falan da alacağız. Arkadaş sen bir çekil bakalım şuradan bir yeşil köylü. Yürü git bakalım sen. Heh. Siz üreme ekibisiniz. Sizinle başlayacak bu köy serüveni. <laughs> Performans bekliyorum sizden. Bunlara hemen bir ev yapalım. Küçük böyle bir alan yapalım. Belki altı, yedi, sekiz tane falan yatak bırakmamız lazım. Netherite makas yapabiliyoruz mu acaba? <laughs> Deve burada ne arıyor oğlum? Devenin burada ne işi var ya? Arkadaş sizden yün toplamamız lazım. Gel bakayım. Tabii belki şaşırıyorsunuzdur beni Minecraft oynarken görünce. Sürpriz olmuş olabilir. Ben iki bin ondan beri oynuyorum. Yani bu, bu daha da büyük sürpriz olmuş olabilir şu anda. <laughs> Ama lan asıl sürpriz buydu. Teke tek sorun değil de dört beş tanesi birden arbalet attı mı sıkıntı oluyor bayağı. Bizim şu an korumamız moruma hiçbir şeyimiz yok. Elmasız diye yani hiç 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 güvenilecek bir şey değil. Şimdi bu arkadaşlar için yapmamız gereken bir şey daha var. Onlara yiyecek vermek. Sen de bunu al. Güzel. Tamam mısınız? Ha, biz arkamızı dönelim, siz işinizi görün. <laughs> Güzel. Şimdi burada velet köylü çıkacak bir tane. Aha çıktı bile. Lan. Öp elime bakan bayram bugün. <laughs> Nether yolcusu kalmasın. Fakat Nether'a gitmemizin sebebi neydi? Blaze çubuğu almaktı. Ee, şimdi zırhlarımıza hiç koruma, hiçbir şey yok. Biraz riskli bir iş olacak. O yüzden mümkün olduğu kadar fight'a girmeden iki üç blaze kesip çubuk düşmesi için dua ederek işimizi halletmeye bakacağız. Hatta bundan önce kendi kendime oynarken Nether'a bir gittim. İlk gidişimdi. Üzerime lav döküldü ya. Portalın üstüne lav döküldü direkt. Nether'da ne olacağı hiç belli olmuyor. O yüzden otuz iki experience'ımız var artık yani. Risk alacağız, yapacak bir şey yok. Experience toplanır ya, o çok şey değil de. Mecburuz yani bir denemeye, şey yapmaya. Şimdi bizim obsidyen bulmamız lazım. Bunun için lav bulmamız lazım. Hepsinden önemlisi yatıp uyumamız lazım. Bir tane lav havuzu vardı ya arkadaşlar. O havuzu bulabilir miyiz acaba? Bayağı aşağılardaydı ama. Heh. Burası değildi aslında da burayı yeni gördüm şu an ben. Aman tanrım. Gelin lan. Oo. Zombi iskeleti öldürdü lan. Oo, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane köylü olmuş lan içeride. Arkadaş siz ne çalışkan köylülersiniz. <laughs> Aman tanrım. Tamam. Burası bizim portal işimiz. Buranın yerini değiştireceğiz, taşıyacağız, daha güzel bir yere koyacağız falan filan. Onların hepsini yapacağız. Şimdilik e, tasarımla uğraşacak zamanımız yok. Nether'a göre iş yapacağız. Sadece miğferi giyeceğim. Şunları, şunları, şunları atalım. Blokları da atalım. Her şeyi. At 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 at. Tamam. Sadece altın miğfer ve meşaleleri de atalım. Şimdi orada ne var bilmiyoruz. Bizi ne bekliyor bilmiyoruz. altmış dört tane toprak alayım. Ne olur ne olmaz kullanmamız gerekebilir. otuz iki tane experience var. Umarım bir şey olmaz. Şöyle. Bu da içeriden. Hadi. Nether'a girelim. Bir de beş yılın içinde doğuyormuş. Vay anasını satayım. Etrafımıza bakalım. Üzerimize bir şey düşmesin. Aman diyeyim. Evet. Lavlar geliyor. Yeni yükleniyor daha. Altın giymezsen saldıran cinsten. Enderman var orada bir tane. Şöyle bir etrafa bakalım. Fena değil gibi. Biraz dolaşalım bakalım. Bunlar zarar vermez bize. Kafamızda altın olduğu için. Yoksa şimdiye kadar şeyi boyladıydık. <laughs> Glowstone'lar bilmem neler. Nether Waste'de doğmamız iyi oldu. Buralarda antik kalıntı falan çıkıyor çünkü arkadaşlar. Yani on altıncı katta biliyorsunuz. Buralarda olmamız iyi oldu. Hemen portalın altına böyle bir, eğer lava denk gelmezsek bir yol yapıp güzel bir madencilik yaparız. Antik kalıntı için. otuz iki tane ilk etapta antik kalıntı lazım bize. O muhabbeti bilmeyenler için. dört tane antik kalıntıyı eritiyoruz. Yine dört tane hurda elde ediyoruz. O dört taneyi de dört tane altına birleştirip bir tane külçe elde ediyoruz. Netherite külçesi. Onunla da kılıcı mılıcı zırhları netherite yapıyoruz. Bilmeyenler için süreç böyle. Ya aha. Aha. Eyvah. Ulan bu texture pack Ghast'i öyle bir yapmış ki. Ray distance'ı çok yüksek Ghast'in. Ghast koyduğumu kalkamayız. Nether'ı görmüş olduk arkadaşlar. Ne var ne yok öğrendik. Tamam, güzel. Güzel güzel. Blaze'e gidiyoruz. Vakit Blaze vakti. Tabii Blaze kalesini geçtim. Bir de şeyi bulacağız. Blaze'den sonra Bastion bulacağız. Karşıda kale değil değil mi lan o? Ya bazalt biyomu var burada. Bok gibi. Hiç sevmiyorum bazalt biyomunu. Ghast koru kendini. Canı çok az lan Ghast'in. Yenisi spawn olmadan biz şuradan bir tüyelim abi. Etrafı bir bakalım. Nerede ne var? Burası neresi? Blaze Kalesi'ni nereden bulacağız? Blaze Kalesi'ni lan biz. Lan burada iskeletler olması iyi. Amına koyayım. İyi ki ok almışız yanımıza. Yoksa attığını geri göndermekle uğraşacaktık. Orada da başarım var gerçi. Gönderene iade başarımı var ama yemişim başarımını şu an başarım değil bizim derdimiz. Biz bayağı yalnız büyük bir risk alıyoruz söyleyeyim. Biz bu halde Blaze Kalesi'ne girmeye çalışacağız falan filan. Ama mecburuz. Yoksa koruma dörttür işte bilmem nedir. Güç beştir, güç dörttür. Onları biz almamız için o kadar zümrüt bulamayız. O kadar zümrüt bulmamız mümkün değil. Saman balyası satarak falan filan yok yani onu. Anca bir tanesini alırsın. Diğer zırhlara ne basacaksın? Yes, bug'a girdi orada.
Oy, en ufak bir yanlış harekette soluğu nerede alırız bilemiyorum yani. Abi biz Blaze Kalesi'ni bırak. Biz şuradan normal yürürsek iyi yani. Biz bayağı aşağılardayız. Yalnız kırk dokuzuncu katta Blaze Kalesi mi olur lan? Bizim yukarı çıkmamız lazım oğlum. Ya ne meraklısın ya. Her yere geliyor ya adam. Buradan Blaze Kalesi'ne girip o Blaze çubuklarını almadan dönmek yok. Zaten kimse mecbur olmasa bir dakika durmaz Nether'da da. Ya guest amına koyacağım guest, bir siktir git artık ya. İnsan burada bir saatte sıyırır lan kafayı. Vallahi dünyaya girip toprağa yalayasın gelir ya. <laughs> Aa, yüksekten botla inebiliriz lan. Elimizde blok olsun da lav mav çıkarsa yapıştıralım. Lan nereye çıktık biz? Geldik bazalt biyomuna. Aa. Burası neresi lan? Nereye? Aa lan! Blaze Kalesi bulduk. Güzel. Yes, burada da doğmazsın herhalde artık. Güzel. Burada abi Wither'lara denk gelmeden. Oklar, ok var değil mi? Bize alttan okumuz var aga. Öyle bir noktadayız ki şu anda. Valla. Blaze oradan burayı görür diyecektim. Aslında var ya, aklıma bir şey geldi. Biz portalı buraya açsak ya arkadaşlar. Dünyada nerede doğarız acaba? Denizin dibinde doğmadığımız sürece. Bu okçu köylü bize ok vermiyordu değil mi lan? otuz iki siteye zümrüt. Ha, seviye atlatmamız lazım değil mi? Atlatsak bile pahalıya verir zaten ya. O başta attığımız demir şeyleri işte şimdi böyle ihtiyacın olur diye söylediğinizi duyar gibiyim. Dünyaya geçti birisi lan. Şimdi bir dünya yükümüzle bu şekilde arkadaşlar Blaze Kalesi'nin olduğu yere gitmemiz lazım. Ver lan çakma. <laughs> Güzel. Hadi bakalım nerede doğacağız. Oy, neredeyiz lan biz? Ormanın içinde doğduk arkadaşlar. Ağaçların şeyinde gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, karşıda Blaze Kalesi, burada biz. Ee, zırhlarımız fena değil ama tabi orada Wither var, Mither var, normal iskeletler var, ıvır zıvır, sıkıntı olabilir. Okumuz yok. Blaze'in sizi gördüğünü yandığından anlayabilirsiniz. Ray, Ray Distance'a girerseniz yanmaya başlar Blaze. Gördüğünüz gibi. Wither falan var şuralarda. Yani şöyle bir şey var. Wither'lar hızlı gidiyor arkadaşlar. Onları oklarla falan etkisiz hale getirmek iyi olurdu. Yeni köy bulmayı beklemiyordum valla. Buğday muğday satıyor dayı. Beyler sizle bir ticaret yapalım biz. Zümrüt lazım. Zümrütle okçudan ok alalım. Hey, golemler dolaşmaya başladı lan burada. Selam golem abi. Köylüler ne yaptınız bakayım, nasıl gidiyor çalışmalar? Degidi de. Adamlar içeride. <laughs> Köyü kurmuşlar valla. Sizin keyifler nasıl lan? Aa.
Ya kaybettin mi mesleğini nihayet? Şükür be. İçeride kedi spawn olmuş oğlum. Bu nedir? Güzel güzel. Buralar hareketlenecek demiştik zaten. Bunlar. Aa, bizim portal duruyor. E çok iyi. Biz oradan geçersek o zaman şey mi olacak? Bizim eski portal olduğu gibi geri mi gelecek? Hem bu portal duruyor hem o portal duruyor. Peki peki tamam tamam tamam. Gayet iyi gayet iyi. Sen de rahip köylüsün bundan sonra madem. Çiftçiler neredesiniz? Buğdaycı başı gel bakalım. Sen buğday satıyor musun lan? Sen de satıyorsun. Sana da satalım biraz. yirmi üç zümrüt de buradan elde ettik. Okçubaşı. Ya bir zümrüte on altı ok veriyorsun. Çok iyi. Oh. Ver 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 ver. Bir stek bir stek. İyi, üç stek ok verdin bize ha. Kral. Yayımızı da alalım. Güç dört. Sen otuz zümrüte güç dört veriyordun. Balkabağı satalım. Üf. Öh. otuz altı zümrüt. Ver lan. Yay. Buraya. Güç dört buraya. Oklar da hazır. Güç dört de burada. Güç beş olsun isterdim ama şu anda alamıyoruz. Geliyoruz ulan. Amanin. Evet, bok gibi bir kale başarımını. Blaze neredesin lan? Amına kodumu seni. Ya hay sokayım. Öleceğiz. Can lazım. İyiyiz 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 iyiyiz. Aha. Koşuşa. <laughs> Oğlum o nasıl koşuş? <laughs> Guest, guest hiç zamanı değil. Abo. üç tane Blaze çubuğu. Aslında bu bizi kurtarır mı? Amına. Nefes alalım. Wither'lar gelmesin diye kapattım buraları. Umarım doğru yapmışımdır. <laughs> Update geliyormuş. Wither'lar eğilebiliyormuş falan. Oğlum biz B F birden geldik buraya. Sen hayırdır? dört. Alabildiğimiz kadar bir alalım bakalım ne alacağız. Amına kodum Wither'ı seni.
Güç dört basmasaydık bok alırdık Blaze'i. Bu arada yeri gelmişken hatırlatayım da. Güç dört basmasaydık bize hey yavrum. Hey yavrum hey. Ver lan. on tane oldu beyler. Vakit siktir olup gitme vakti. Hemen bir girelim şuraya. Blaze çubuğumuzu bir alalım. Güzel. Güç dört basmasaydık boku yediydik bu arada da neyse tamam. <laughs> Şunları bir alalım. Bunlarla işimiz yok şu anda bizim. Altın elma yapalım. Güzel. dokuz tane altın elmamız var. Hemen bir yatalım. Bizim şurada altınımız vardı. altmış dört güzel. Koy dayıcım. Öyle. on üç güzel. Bir tanesini yeriz sonra. Kahverengi mantar bulmamız lazım. Nedir da bayağı vardı, aklıma gelmedi lan. Keşke alsaydık. Niye almadık ki? Tak tak tak. üç. Blaze çubuğu. Buraya mı? İksir tezgahı. Onu da yaptık. Cam şişe. Cam şişeleri hemen suyumuzu dolduralım biz bir kere. Onu da aradan çıkaralım. Kahverengi mantar alalım sağdan soldan. Orada bayağı vardı. Kahverengi mantar. Evet arkadaşlar şöyle. Şimdi o iksir standını şuraya koyalım. Zaten rahip köylüyle beraber kullanırız. Güzel. Bu kadar. Sen rahipsin. Kral. Hazır mısın lan? Aslanım benim. Rahip de tamam. Zayıflık iksirini halledelim. Buraya bir tane blaze tozu koyacağız. Ve buraya bir tane mayalı örümcek gözü. Bu böyle olurken bittikten sonra da bir tane barut koyuyoruz. İyi lan, örümcek gözü ye- yeter o zaman, yeter yeter. Bir tanesiyle üç tane çıkarabiliyorsak tamam. Zayıflık iksirini yaptık. Fırlatıp kıracağımız için de bir tane barut koyuyoruz. Patlayıcı zayıflık iksiri güzel. Tamam. üç tane köylü bununla hallederiz. Şimdi Blaze tozu dayanıklı bayağı ya. Bir tane Blaze tozuyla bayağı bayağı hani on beş yirmi iksir rahat yaparsınız. Hatta fazlasını yaparsınız. İksirin türüne göre daha çok harcıyor mu onu bilmiyorum ama üç köylü burada. üç tane de üç, altı, dokuz, on iki. Bize on iki tane iksir lazım. Şimdi buradaki bütün köylüler için değerli arkadaşlar, buraya bir sandık daha mı yapsak ya? Ee, şimdi arkadaşlar, değerli arkadaşlar, sayın misafirler, bu on iki köylüyü zombiye dönüştüreceğiz. Oyun zorluk derecesini zora aldım. Zor veya hardcore'da yüzde yüz olasılıkla zombiye dönüşüyorlar. Eğer normal veya daha şeyse. Easy'de zaten dönüşmüyor da. Normalde ise de yüzde elli şansı var. Arkadaşlar yapacağımız şey hazır, yavaş yavaş akşam da olacak birazdan. Zombiyi çekeceğiz. Zombi buraya girecek. Bizim indirdiğimiz köylüleri ısıra ısıra. Burada la kaç tane le yavrum, şuraya bak. Hey gidi hey, içeride bir dünya köylü var. Bunları dağıtacağız şimdi tabii. Bu sefer bunları raya maya bindirmeyeceğiz arkadaşlar. Onu nasıl yapsak ya? Acaba kayışla golemleri bir yere mi bağlasak? Abi dört tane golemle biz buraya biraz zor gireriz ya. Hayırlısı bakalım. Golem. Aha.
Güzel. Siz çok gelmeyin buralara. Golemler zombilere dalmasın diye. Hah aslanım gel lan. Gel gel gel. Hemen koşup arkadan kapatacağız. Hızlıca. Güzel. Birincisi tamam. İnsin. İn. Zombi şunları dönüştür hadi. Zombinin bunları ısırması lazım ama nedense ısırmıyor diğerlerini, anlamadım. Zayıflık iksiri atacağız. Üstüne bir de altın elma vereceğiz. Bu böyle titremeye başladı bakın. Böyle titriyor. dört beş dakika sonra, beş dakika sürüyor aşağı yukarı. Normal köylü oluyor ve bize baba indirimler yapıyor gibi gibi. Hepsini bunu, ya şimdiye kadar bitmişti bu işlemler de. Bir bug oldu her zaman gibi, yine bir şey buldu beni. Ee, bir kısmı oldu, bir kısmı olmadı şu şekilde gördüğünüz gibi. Aşağıdaki zombi bunları ısırdı. Bazılarını ısıramıyor hala. İçeriye bir tane zombi salalım. Bunları sırayla şey yapsın ya. Ne uğraşıyoruz ki? Gel sen baba. Oh, koruma dört de bu. Tamam. Güzel güzel güzel. Gel abi. Dikkatli bir şekilde gel. Yanmadan. Bak gölgelik yaptım sana. O da biliyor yolu. Şapşik gel. Yancan gel. Dikkat et. Gel buraya. Ölme sakın. Ölme sakın. Oh. Tamam. Hadi bunlar sana emanet. Zombi. Hallet orayı. <laughs> Çok acımasızca oldu ama. Hadi zombi. Ha? Git oraya bir yere. Değişik bir şeyler dene lan. Ha? Yap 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 devam. Ha? Ha? Aslanım. Ya devam et işte. Aha. Tamam bu gitti. Dikenli üç. Hadi dikenli üç. <laughs> Dikenli üçe yapıştır yapıştır. Vur ağzına vur ağzına. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aslanım benim be. Hadi ona. Hadi bakalım. Çiftçi. Yapıştır çiftçiye. <laughs> Aha aha. Oh. Herkes tamam mı lan? Oh. Hizmetiniz için teşekkürler. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu arkadaşı biz zaten dönüştürdük. Bakın otuz dört zümrütten ona düşmüş. Burada çiftçiler hepsi bakın gördüğünüz gibi zombi köylü oldular. Mesleklerini kaybetmeyecekler. Alışverişimiz aynen geçerli olacak. Evet arkadaşlar, şimdi bu zombiciklerimizi hazırladığımız iksirlerle teker teker iyileştirelim. Müsaadenizle şöyle altın elmayı elimize alalım. İksir atalım. İksir atalım. Evet arkadaşlar, bütün köylüler titriyor gördüğünüz gibi. Evet, bu titremeler beş dakika sonra geçecek. Hepsi inanılmaz indirimlerle gelen <laughs> bizim sayemizde hayata dönmüş. Sanki onları bütün bu sürece biz itmemişiz gibi. <laughs> Bir de bize indirim yapacaklar.
Hadi rahip, hadi rahip. Başarabilirsin aslanım, hadi. Aslanım be. Yeni fiyatlar. Çiftçimiz yirmi iki patates, on altı buğday. Artık altı bal kabağına bir zümrüt veriyordu. iki bal kabağına indi falan filan. Bu ne yapmış? Bir karpuz. Oo, bu bir bal kabağına bir karpuza inmiş. Falan filan. Gayet iyi. Bu neydi? Kırılmazlık üç. Bak bir, yirmi üç zümrüte almıştık. Bir zümrüt bir kitaba düştü. Güzel. Dikenli üç. Bir zümrüt bir kitap. yirmi beş zümrüte almıştık. Ha, almadık gerçi de yirmi beş zümrüt istiyordu. Güzel güzel güzel. Bu neydi? Güç beş. beş zümrüt bir kitap. otuz zümrüt istiyordu buna. Ve güç dört pardon. Gayet iyi. Güzel güzel güzel. Bundan bir zümrüte Ender Pearl alacağız ileride. Onarım. Bir zümrüte bir kitaba onarım veriyor. yirmi zümrüt istiyordu onarıma. Şimdi hepsine onarım basacağız işte. Şimdi basacağız. Koruma dört. otuz altı zümrüt istiyordu. on bire inmiş. Teşekkür ederiz. Keskinlik beş. on dokuz zümrüt istiyordu. Bir zümrüt bir kitaba inmiş. Verimlilik beş. otuz üç zümrütten sekiz zümrüte inmiş. Güzel güzel. Bu büyülerin hepsini teker teker alacağız. Fakat eksik zümrütleri tamamlayacağız. Tarla yapacağız kendimize. Oraya ekeceğiz, biçeceğiz, çiftçilere satacağız. Onlardan gelen zümrütleri de bunlarla büyü almak için harcayacağız. Üzerimize hepsini basacağız. Sonra gideceğiz. Ee, bir güzel Bastion'a girip şablon aşıracağız. Netherite yükseltmesini yapacağız falan filan. Biliyorsunuz zaten bu süreçleri. Bundan sonra yapacaklarımız kısacası bunlar değerli arkadaşlar. Güzel bir ticarethanemiz oldu. İyileştirmeleri, geliştirmeleri daha sonra yaparız. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sıradaki Minecraft Survival videosunda görüşmek dileğiyle kıymetli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.